القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâffe ve ilâ ruhi efendim ve khâssa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulûbina ve muallimina mâ lem na'lem el-hâc Mahmudul Ufi Kudüs'e sirruhu el-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.
21. Soru. Arkadaşıma kızdığımdan dolayı orucu bozdum, günaha girmiş oldum mu? Arkadaşlar öncelikle oruç veya başka bir ibadet fark etmez. Herhangi bir ibadet başlanıldığı zaman o ibadeti tamamlamak vaciptir. O ibadet asıl nafile bir ibadet bile olsa o artık ona başlanıldığı zaman o vacibe intikal eder, vacip olur. Bu vacip dediğimiz zaman arkadaşlar vacip laf hani vitir namazı vaciptir o manada vacip anlamayın. Vacipten buradaki kastımız yani lazımdır, gereklidir manasındadır. Kelimeler kullanıldığı yere göre değişik manalar ifade eder. Vacip lafzı arkadaşlar yani gereklidir, yapılması lazımdır manasında kullanılır genelde. Burada benim söylediğim de o. Herhangi bir ibadet başlanıldığı zaman nafile bir ibadet bile olsa o artık başlanılmakla beraber vacibe intikal eder. Onun illa tamamlanması icap eder. Şimdi burada kişi vallahi sebebi ne olursa olsun meşru, Mevla katında meşru bir özür olmadıktan sonra bu özür zarurettir. Oruç bozulmaz arkadaşlar. Oruç bozulmaz. Buradaki vatandaş arkadaşıma kızdığımdan dolayı oruç bozdum diyor.
Tabii ki oruç bozulur. Tabii ki günaha girdi. Peki bu durumda bu kişi ne yapacak? Arkadaşına kızmış, orucu bozmuş. Bu kişi ne yapacak? Bir kere günaha girdi, tövbe edecek. Tamam. Sonra başlamış olduğu bir ibadeti bozduğu için bu ibadeti yeniden yapacak. Buradaki oruçtur. Orucu kaza edecek. Şimdi burada bozmuş olduğu oruç Ramazan orucu mu? Ramazan dışında tutulan bir Ramazan orucu mu? Veya Ramazan içinde tutulan bir Ramazan orucu mu? Ona göre de başka bir hüküm terettüp edecek. Ramazan-ı Şerif'in içinde mazeretsiz şekilde kefaret icap ettirecek şekilde, yani tam bir cinayetle oruç bozulursa 2 ay ceza oruç tutmak icap eder arkadaşlar. Ramazan-ı Şerif'in içinde mazeretsiz şekilde şer'an kabul edilen bir mazeret olmadan ve kefaret icap ettirecek şekilde, bu kayıtların hepsinin altında bir sürü madde var. Kefaret icap ettirecek şekilde oruç bozulur ise 2 ay <coughs> ceza icap eder. Hani bu halkın 61 gün dediği şey arkadaşlar, bu doğru değil aslında. Pratikte doğru gibi gözükse de hakikatte bu doğru değil. 61 gün demenin aslı, 61'in aslı arkadaşlar 2 ay ceza, 2 ay ceza ve kazadır. 2 ay ceza ve kaza. 5 gün oruç bozdu, 2 ay ceza, 5 gün kaza. Hiç de 61 falan değil. Kaç oldu şimdi? 65 oldu. 2 ay ceza ve kaç oruç bozulduysa onların kazasıdır. 2 ay ceza ve kazadır. 2 ayda arkadaşlar, yani kameri 2 aydır. Mesela diyelim ki efendim Recep-i Şerif'in başında başladı kefaret orucu tutmaya ama birinde başlayacak. Recep-i Şerif'in birinde başladı kefaret orucu tutmaya. Recep-i Şerif 29 gün sürdü. Ondan sonra Şaban-ı Şerif'te devam etti kefareti tutmaya. Şaban-ı Şerif'te 29 gün sürdü. Şaban-ı Şerif'in bitmesiyle beraber kaç gün oruç tutmuş oldu bu kişi? 58 gün oruç tuttu. Buradaki itibar güne değildir, ayadır. 2 tam ay oruç tuttu mu? Tuttu. Bu kişi kefareti ödemiştir. Bak 60 gün değil. 60 gün sözü pratikte doğru gibi olsa, doğru gibi bile olsa hakikatte yanlıştır. 2 ay oruç tuttu. Artı tutamadığı oruçları da bozduğu oruçları da kaza edecek. Tamam mıyız? Peki 60 mevzusu nedir? Aylar 30 çekerse 60'tır. Bir de ayın başında değil ortasında başlarsa o zaman 60'a tamamlayacak. Bak üzerine basa basa söyledim. Recep-i Şerif'in birinde başladıysa dedim. Ama diyelim ki Muharrem'in 10'unda başladı oruca. Tamam mı? Muharrem'in 10'unda başladıysa Safer'in 10'una, ondan sonra öyle devam edecek. O zaman 60 yapacak. Ayın birinde başladıysa direkt 2 tane ay hesaplayacak. Ayın ortasında bir yerlerde başladıysa, birinde başlamadıysa o zaman 60'a tamamlayacak. Artı kefaret tutacak. Şimdi buradaki arkadaş, yani arkadaşına kızdığından dolayı orucunu bozmuş. Bir günaha girdi. Tövbe edecek. Sorusunun aslı bu, günaha girdin mi? Tabii ki girdin yani. Yani tabii ki girdin.
Tabii ki girdi. Herhangi bir ibadet başladınız, bozdunuz mu günaha girersiniz. Herhangi bir ibadet, nafile bile olsa başladınız mı onu yapmak zorundasınız, onu tamamlamak zorundasınız. Ben bunu nafileden yapıyordum. Başlarken öyleydi. Artık başladım mı o nafilelikten ne yaptı şimdi? Çıktı o artık. O vacip intikal etti, öyle diyelim. Tabii ki günaha girdi. Tövbe edecek bir. Bu orucu kaza edecek iki. Ama biz burada soruda şimdi açıktan geçmiyor. Ramazan orucu muydu değil miydi açıktan ne yapmıyor? Geçmiyor. Ramazan ayında tutulan Ramazan orucuysa, Ramazan ayında tutulan Ramazan orucuysa, ondan sonra şer'an özür kabul edilmeyen bir şekilde orucunu bozduysa, şer'an özür kabul edilmeyen bir sebepten orucunu bozduysa ve kefaret gerektiren bir şekilde orucunu bozduysa 2 ayda ceza olarak kefaret tutacak. Ama nafile bir oruç tutuyor idiyse, o orucu bozduysa doğru, günaha girdi, tövbe edecek, doğru, kaza edecek ama kefaret icap etmez. Bir şey daha söyleyeyim. Ramazan-ı Şerif'in dışında tutulan bir Ramazan orucu ise, mesela Ramazan'da hastaydın, bir gün oruç tutamadın, daha sonra onu ne yapıyorsun? Kaza ediyorsun. Kaza ederken bir şey oldu, orucunu bozdun. Orucu bozmak yine günahtır. Ama ve lakin o orucun bozulmasından dolayı kefaret icap etmez. Bozduğun oruç Ramazan orucu. Ama Ramazan'da tutulan bir Ramazan orucu değil. Ramazan'ın dışında tutulan bir Ramazan orucu. Fark anladınız mı? Tamam. Ramazan içinde tutulan bir oruç ise, ki Ramazan içinde Ramazan orucudur zaten, o zaman kefaret icap eder. Ramazan dışında tutulan bir Ramazan orucu ise, Ramazan dışında tutulan bir Ramazan orucu ise veya bir nafile oruç ise bunları bozmasından dolayı kişi günahkar olur. Kaza etmesi icap eder ama kefaret icap etmez. Burada bir parantez, bir püf nokta, bir ayrılık, ayrı bir şey var sadece. Nafile bir oruç tutuyordunuz. Nafile bir oruç tutuyordunuz. Öğleden önce birisi sizi davet etti, ikram etmek istedi. Oruçlu olduğunuzu söyleseniz, onun yemeğinden yemeseniz darılacak, gücenecek. Bak, ama kayıtlara dikkat edin. Nafile oruç tutuyorsunuz. Vacip oruç değil. Nafile oruç tutuyorsunuz. Öğleden önce ve ne yapacak? Gücenecek, alınacak. Bu durumda onun hatırı için orucu bozup ne yaparsınız? Yersiniz. Onunla beraber yersiniz. İkramını kabul edersiniz. Daha sonra kaza edersiniz. Bunda bir kefaret olmaz. Hatta mükafat bile kazanabilirsiniz. 22. soru. Erkeğin platin yüzük takması caiz midir? Bu çok ciddi mevzu arkadaşlar. Erkeğin platin yüzük takması caiz midir? Şimdi burada sadece platin olarak düşünmeyin. 1. Erkeğin süslenmesi caiz değildir.
Süslenmek kadınlara ait bir şeydir. Erkeğin süslenmesi temizliğidir, tertibidir, düzenidir. Erkeğin süslenmesi temizliğidir, tertibidir, düzenidir. Hanımlar süslenirler. Hanımların fıtratıdır süslenmek. Hanımlar da eşlerine karşı süslenirler. Hanımlar da eşlerine, efendilerine, kocalarına, zevçlerine karşı süslenirler. Onun dışında hanımların süslenmesi de caiz değildir. Yani bekar bir hanımın makyaj yapması caiz değildir. Bekar bir hanımın makyaj yapması caiz değildir. Şimdi burada platin yüzük denmiş. Erkeğin erkeğe ve platin yüzük denmiş ama bahse gelince ben böyle gene geniş açıklamaya çalışıyorum. Erkek için arkadaşlar, erkek için gümüş yüzük kullanmak caiz olur. Gümüş yüzük kullanmak caiz olur. Bak caiz olur. Ne yapar? Caiz olur. Hanefi mezhebinde gümüş yüzük kullanmak sünnet değildir. Ne yapar? Caiz olur. Bakın. Tamam. Caiz olur. Yani ne demek? Kullanırsan günaha girmezsin demek. Onun da bir sürü kaydı kuydu var. Bir parmağa iki yüzük takamazsın. Bir ele üç yüzük takamazsın. İşte yüzük bir miskalden ağır olmayacak. Takriben 4,5 gram. Takriben 4,5 gramdan ne yapmayacak? Ağır olmayacak falan filan. Böyle böyle olursa nedir? Caizdir. Caizdir. Ki bayağı da tenkit var yani ulemadan bu hususta. Yani kusura bakmayın. Yüzüğü ahmaklar takan falan, ahmaklar takar gibi tenkitler var ulemadan. Caizdir. Yaparsa günahkar olmaz. Yapmaması her halükarda daha iyidir. Neden bahsediyoruz? Gümüşten bahsediyoruz. Akik de böyledir erkek için. Onun dışında herhangi bir bunun tamam. Burayı anladık mı arkadaşlar? Yakut da böyledir. Yakut da böyledir. Akik yakut böyledir. Gümüş yüzük böyledir. Hanımlar için altın böyledir. Ve doğal taşlar böyledir. Onun dışındaki zinetleri hanımların kullanması da caizdir. Yani bir hanım da platin yüzük takamaz. Bir hanım da tunçtan, bakırdan ne yapamaz? Bilezikti, yüzük de ne yapamaz? Takamaz. Haramdır arkadaşlar. Bu imitasyonlar var öyle altın benzeri. Baktığın zaman altın gibi gözüküyor. Koluna böyle takıyor. Ama altın mı? Değil. Haramdır arkadaşlar. Bu altındaki kaideyi de geçen derste söylemiştim. Yarısından fazlası altınsa o altın sayılır. Yarısından fazlası altın değilse nedir? Altın sayılmaz. Mesela 10 ayar bir bilezik olsa bir hanımın da bunu takması haramdır, caiz değildir. 10 ayar olduğu için takriben işte yarısından 4 nokta küsür içinde şey var, oran var. Şer'an altın değildir. Onu takması caiz olmaz. Bir daha toparlayalım şimdi. Bir erkeğin gümüş yüzük takması bir sürü şartlar dahilinde sünnet değildir ama nedir? Caizdir. Akik yüzük takması caizdir. Yakuttan olabilir. Hanımlar buna ilave olarak diğer doğal taşları ekleriz ve altını ne yaparız? Ekleriz. Bunun dışındakiler erkeğe zaten caiz değildir. Hanımlara da caiz değildir. Sorudaki platindi. Platin her halükarda erkeğe de hanıma da caiz değildir. Mesela şu beyaz altın var. İçinde paladyum var. Muhtemelen, onu kat'i söylemiyorum, bakmam lazım. İçindeki paladyum oranı altın oranından fazladır büyük ihtimal beyaz altında. Eğer hakikaten öyleyse, altın oranı fazla değilse onu da kullanmak caiz değildir arkadaşlar. Bir şeyi kenarda yatırım olarak saklamak başkadır. Üzerinde taşımak, kullanmak nedir? Başkadır. Saatinizde altın varsa kullanmanız caiz olmaz. Ben bir kalem almıştım kendime. Daha sonra fark ettim. Kalemin klipsinde bir de ucunda altın varmış. Kullanmak caiz Değildir. Yani onu bilmiyorum, onu hanımların kullanması caiz olur mu bilmiyorum. Evet. Bu caiz olmayan şeyleri çocuklara kullandırmak da caiz değildir. Bu caiz olmayan saydıklarımı çocuklara kullandırmak da caiz değildir. Mesela diyelim ki 5 yaşında bir oğlun var. Altından bir tane künye taktın koluna. Bu nasıl ki onun babasına haramdır, çocuğa da nedir? Haramdır. Çocuk mesul değildir. Çocuk günahkar olmaz. O günah babasınındır. Onun sahibi olan, onun terbiyecisi olan velisinindir. Bu büyüye caiz olmayan bu şeyler çocuğa da caiz değildir. Çocuk mükellef değil, onun mesuliyeti onun velisine, onun terbiyecisine, onun babasınadır. 4.25 gram arkadaşlar bir miskal. Yani caiz olan gümüşün gramı ne kadar? Taş hariç, üzerindeki taş hariç 4.25 gram. 23. soru. Sakalımı sünnete uygun yani bir tutam bıraktım. Gerek alttan gerek üstten sakalımın etrafını sürekli çeviriyorum. Lazerle bu bölgedeki tüyleri aldırmam caiz olur mu? Şimdi arkadaşlar, sakal kazımak haramdır. Sakala jilet vurmak, sakalı kazımak haramdır. Halkul lihyeti haramın indel hanefiyeti ve indel malikiyeti ve indel hanbeliyeti ve mekruhun indel şafiiyyeh. Hanefi mezhebine göre, Maliki mezhebine göre, Hanbeli mezhebine göre sakal kazımak haramdır. Şafii mezhebine göre sakal kazımak mekruhtur. Şafii mezhebinin esas fetvası. Şafii mezhebinden de haram diyen alimler var. Onun için kalkar hocalarımız dört mezhebe göre de haramdır derler yani. Sakalı kazımak budur. Sakalda arkadaşlar olması gereken bir tutam olmasıdır. Yani bir kabza olmasıdır. Dört parmak diyoruz, bir tutam diyoruz. Bir kabza işte yani şöyle. Tamam olmasıdır. Olması gereken bu. Sorudaki arkadaş sakalımı sünnete uygun yani bir tutam bıraktım. Tamam. Gerek alttan gerek üstten sakalımın etrafını sürekli çeviriyorum. Lazerle bu bölgedeki tüyleri aldırmam caiz olur mu? Arkadaşlar buraları almak hakkında ulemanın ihtilafı vardır. Buraları almak hakkında ulemanın nesi vardır? İhtilafı vardır. Yani olur diyen alimler var, olmaz diyen alimler var. Asıl şunu söyleyeyim ben size. Bakın şu kulak bitimi var ya. Kulak bitimi. Sakal arkadaşlar çenenin üzerindeki kıldır, öyle diyeyim. Sakal nedir? Çenenin üzerindeki kıldır, çene. Çene kemiğinin üzerindeki kıldır. Çene kemiğinin üzerinde değilse o zaman sakal değildir. Ama gene de muhtelif bir mevzudur. Muhtelifun fihi bir mevzudur. Şu kulak bitimiyle arkadaşlar dudak. Şuradan böyle bir hat çizin. Buradan aşağısı sakaldır. Buradan yukarısı sakal değildir. Ama gene de ihtilaf vardır.
Ha, bu demin anlattığımdan dolayı biz bu üst tarafı ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Altı da ben düzeltiyorum. Üst tarafı ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Ama bak muhtelifun fihidir. Bu olmaz diyen alimlerde ne var? Üst tarafı ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Alt tarafı da ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Ama madem ihtilaf var, hani düzeltsek bile bu lazer mevzusuna burada girmemek lazım arkadaşlar. O kadar da değil artık yani. Tamam? Yani düzeltmeniz gerek. Düzeltecekseniz bile öyle yapıyoruz mesela biz. Düzeltilir diyen alimlere göre. Ama lazere de ne yapmayın arkadaşlar? O kadar da girmeyin. 24. soru. Ramazan bayramı yaklaştığında aşağı yukarı her sene aynı tartışma yapılıyor. Bazı İslam ülkelerinde ülkemizden bir gün önce veya bir gün sonra bayram yapılmakta. Böyle bir durumda ne yapmalıyız? Nitekim bir bayram yakın dostlarımızdan biri yarın bayram yapacağımız halde bugün falan ülkelerde bayram diyerek bize de bir gün önce bayram yaptırdı. Ne yapmamız gerekir? Arkadaşlar Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sumu li ru'yetihi ve aftiru li ru'yetihi buyurdu. Sumu oruç tutun, li ru'yetihi hilalin görülmesiyle oruç tutun ve aftiru ve iftar edin yani bayram yapın, orucu bırakın, li ru'yetihi hilalin görülmesiyle oruç yapın buyurdu. İşin aslı budur. İşin aslı budur. Hakikati aslı budur. Yani Ramazan-ı Şerif hilali görülür. Ramazan-ı Şerif'ten önce Şevval var. Şevval biter. Yani hilalden başladı böyle yavaş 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 ay dolunay oldu. Sonra yavaş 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 küçüldü, kayboldu. Ay yeni ayın hilali çıktı. Ramazan-ı Şerif'in yani Şevval'in 29. günü, Şevval'in 29. gününden sonraki gün Şevval'in akşam ezanıyla beraber Şevval'in 29'u ne yaptı? Bitti. Normalde hilal gözlenir. Ramazan hilali gözüktüyse Ramazan başladı demektir. Ramazan hilali gözükmediyse Şevval nedir? 30'dur. Ramazan hilali gözüktü. Ne oldu? Yani Ramazan başladı demektir. Ramazan hilali gözükmediyse Şevval nedir? 30'dur. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerif'in 29. günü hemen akşam ezanından sonra hilal gözlenir. Bir ara Tali Hoca bayağı titizleniyordu bu işe. Bir ara o anlatmıştı. İşte bizim coğrafyamızda yani bizim konumumuzda hilal sadece işte akşam namazından sonra, ezandan sonra, akşam güneş battıktan sonra bir yarım saat 45 dakika içinde çok az böyle bir iki dakikalığına işte şu cihetten gözüküyor diye bir şey söylemişti. Hatta ben bir ara bayağı çıktım, geceleri takip ettim, tamam mı? Ama arkadaşlar bizim memleketimizde, hadi onu da söylemiş olayım. Ramazan-ı Şerif'in 29. günü işte ak güneş batışıyla beraber hilal takip edilir. Hilal gözüktü. Şevval hilali gözüktüyse o 30 dediğimiz nedir? Bayramdır. Hilal gözükmediyse Ramazan ne olur? 30'da tamamlanır. İşin aslı budur. İşin aslı budur. Ama arkadaşlar bizim memleketimizde çok uzun zamandan beri yani astronomların, bu işle uğraşanların hesaplarına göre amel edilir fetvası var. Öyle bir görüş var. Kenarda bir görüş olsa da öyle bir görüş var. Bizim memleketimizde bununla amel ediliyor ve biz de bununla amel ediyoruz. Bunda bir sorun arkadaşlar yok. Asıl olan odur. Asıl olan odur. Asıl olan her şeyde budur. Ama her şeyde biz, mesela biz namaz vakitlerimizde güneşe bakıyor muyuz? Hayır.
Güneş en tepede, sağa meyletti, sola meyletti, gölge şuraya ulaştı, güneş battı bakıyor muyuz? Hayır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırladığı takvime bakıyoruz. Diyor ki namaz saatini, saat diyor ki 13.13 diyor. Biz 13.13'te ezan okuyup öğlen namazını, cuma namazını ne yapıyoruz? Kılıyoruz. İşte efendim 17.05 diyor. Biz ikindi namazını ne yapıyoruz arkadaşlar? Kılıyoruz. Aynı onun gibi Ramazan-ı Şerif'in başlanmasında ve bayram yapılmasında da gene o takvime bakıp bayram ne yapıyoruz? Yapıyoruz. Her sene çıkan bu mevzudur. Yani bizim memleketimize buna dikkat etmek icap etmez. Takvimde ne yazıyorsa ona göre ne yaparsınız? Hareket edersiniz inşallah. El Fatiha.